Çevik kuvvet ekiplerini bayağı kalabalık bir polis ekibi şu anda bölgede. Evet sevgili seyirciler, şu anda Orman Müdürlüğü'nün iş makineleri inşaata ilk kepçeyi vurmuş durumdalar.
Bizimle sizin aranızda bir sözleşme var.
Evet.
Bu sözleşmeye göre buraya ya savcılık kararıyla ya mahkeme kararıyla yıkım yapabilirsiniz.
Evet. Hocam şimdi bakın bu bir...
Haricinde yıkım yapamazsın.
Hocam biz 17'ye 2 uygulayacağız.
17'ye 2 uygulayamazsın sen. Sen
Uygulayacağız hocam.
İşte onun kararı
uygulama merci
Ya ne
lazım size.
değilsin.
yapayım ben şimdi? Söyle o zaman ya.
Mahkeme kararı ya kovuşturması süren bir şeyi sen nasıl yıkıyorsun? Daha savcılıkta, daha bizim yeni ifademizi almış. Daha bilirkişi raporu savcılığa ulaşmamış. Ne yıkıyorsun ki? Siz bana bir tane belge gösterir misiniz?
Hocam.
Buranın izniyle alakalı yıkım izni mahkemeden veya savcılıktan var mı? Gösterir misiniz?
Hocam şimdi.
Mahkemeye, yani savcılığa intikal etmiş bir olay. Savcılıktan veya mahkemeden bir yıkım kararı olmaksızın polis marifetiyle, polis gücüyle geliniyor ve hukuksuz olarak yıkılıyor. Tabi diyeceksiniz ki niçin böyle bir muameleye maruz kaldınız? Marifet Derneği olarak basın mensubu arkadaşlarımız da bilirler. Birkaç senedir vatan millet bazı mevzuları dile getirdik. Özellikle Güneydoğu meselesini, çözüm sürecini, Süleyman Şah Türbesi'nin taşınmasını, bunun gibi ve diğer taraftan da Anadolu'nun 1000 senelik ekseninin kaydırıldığını söyledik. Şia, Vehhabi gibi akımların Türkiye'de cirit attığını, bu Anadolu'nun kendi inanışı olan, anlayışı olan ehl-i sünnetin horlandığını, ikinci sınıf muameleye tabi tutulduğunu dile getirdik. Bu bağlamda birçok tehditler de aldık. Susun, böyle konuşmayın diye. Biz din adamı olarak hak bildiğimizi söylüyoruz. Bu bize Allah'ın verdiği bir vazifedir. Burada yani maruz kaldığımız muamele bugüne kadarki duruşumuzdan kaynaklanıyor. Bütün işaretlerde Sayın Cumhurbaşkanımızı gösteriyor şu anda. Kendisinin arkadaşının binaları var. İstanbul'un tarihi silüetini bozuyor fakat dokunulmuş değil.
Üniversite binaları var. Birçok binalar var. Daha önce bunları saydık. Onlara dokunulmuyor. Onlar mevzuata uydurulabiliyor. Fakat bizim buradaki külliyemiz, ama külliyeyi biz söylüyoruz. Hani mesire yeri olarak kiraladığımız, sözleşmemiz olan bir yer burası. Hiçbir hukuka dayanmadan şu an yıkılıyor. Emirle, şifahi emirle yıkılıyor. Hukuk devleti olduğumuzu söylüyoruz. Fakat şifahi emirle yıkılıyor. Bize şunu söylüyorlardı, sizin kurslarınıza dokunulmuyor. Şu an medreselerimiz yıkılıyor bizim. 28 Şubat'ı eleştiren arkadaşlarımız buna ne diyecekler bilmiyorum. O zamanlar şu gönlümüz rahattı. 28 Şubat zamanında evet ezildik, üzerimize gelindi, kurslarımız kapatıldı. Fakat suçumuz alnı ak edecek bir suçtu Allah katında. Şimdi neyden içeri gireceğimiz, ne kadar kalacağımız, neyle suçlanacağımız belli değil. Öyle bir ortamı yaşıyoruz. Hukukun katledildiği bir ortamdayız. Dik duruşumuzun bedelini ödüyoruz. Bir takım kimselere paralel deniyor. Bizim suçumuz da herhalde biraz fazla dik olmak. Allah yardımcımız olsun. Mevla bu hukuksuzluğa bir dur desin inşallah. Allah bunlara da akıl fikir versin. Vatana millete zarar vermesinler diye. Şu anda belgeniz var mı diye sorduğumuzda bize bir belge göstermediler. Bu yani emniyet müdürümüzün de dediği gibi valilikten emir geldi dediler sadece.
Bir vali tek başına bunu yapabilir mi yoksa daha yukarılardan mı bir
Yani ona az evvel söylediğimiz gibi bu yani biz bütün aldığımız duyumlar ve şu anki muamele Sayın Cumhurbaşkanımızı işaret ediyor maalesef.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı mı işaret ediyorsun? Efendim Mahmut Efendi'nin
Peki bir cami inşaatı gördük.
Ya şunu söyleyelim, biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın, bakın tekrar söylüyorum, bu Türk İslam medeniyetidir. 1000 senedir biz buradayız. Bu vatanın evlatlarıyız. Benim sünnilik dinim diye bir dinim yoktur söylemini eleştirdik. Kabul etmedik. İran ikinci vatanımızdır söylemini kabul etmedik. Süleyman Şah Türbesi vatan toprağıdır. Bunu taşımak uygun değildir. Hiçbir tehlike olmaksızın bir el ateş edilmeksizin askerin çekilmesi doğru değildir dedik. Ankara'yı versen İstanbul'u isteyecek bir terör örgütüyle masaya oturulmaz dedik ve biz bunları hem şifa yollardan muhatap olduğumuz devlet büyüklerimize aktardık, hem de bunları biz dergimizde ve sosyal medya sayfalarımızdan paylaştık. Bunların üzerine maalesef bu muameleye maruz kalmış bulunuyoruz.
Cezalan.